Buyurun.
Bitiminde tekrar söz vereceksiniz. O zaman tekrar, evet, tekrar söz alacağım.
Sataşmadan talebiniz olursa bitince Milliyetçi Hareket Partisi grubu vereceğim.
Hatip'in, evet, Hatip'in e, konuşması on iki Eylül öncesi evlatlarımızı birbirine kırdıran konuşmanın temelidir. Hatip'in konuşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda bütçenin görüşüldüğü bir ortamda, bütçenin görüşüldüğü bir ortamda birbirimize saygı ve sevgi çerçevesinde konuşurken on iki Eylül öncesi birbirimizle Türkiye'de yaratılan kavganın temellerine kurşun sıkılan konuşmanın da tam da kendisidir.
Kayıtlara geçmiştir.
Bitirmedim Sayın Başkan, kayıtlara geçmesiyle ilgili. Her kim ki Habur sınır kapısından teröristleri alıp da hendekleri kazdırıp menfezlere bombalar koyup Türk askerinin evladının şehit düşmesine göz yummuş ve onlarla birlikte bir ittifak içerisinde olmuşsa o zaman biz onları sonuna kadar eleştirmeye devam edeceğiz. Her kim ki, her kim ki on beş on yedi Temmuz'da, on beş on yedi Temmuz'da bu ülkenin genelkurmay, ordusunun genelkurmay başkanını, ordusunun genelkurmay başkanını cezaevine alıp da P K K'lı terörist Şemdin Tanık'ın gizli tanıklığıyla o orduyu cezaevine düşürüp darbeci generalleri getirdikten sonra hala hükümet olup onlarla kol kola kim girmişse onları eleştirmeye devam edeceğiz. Bu vatan evladından, bu vatan evladından Türkiye'de helal süt emmiş herkesten, her vatan evladından Cumhurbaşkanı olur ama Tayyip Erdoğan'dan olmaz diyen aklı alkışladık.
Sayın Özkoç, yeterli. Vereceğim söz zaten.
Bugün de o aklın doğru bir şekilde tezahür ettiğini o gün savunmaya devam edeceğiz.
Sayın Özkoç.
Cumhuriyet Halk Partisi, kayıtlara geçsin diye söylüyorum.
Sayın Özkoç rica ediyorum ama. Ya kayıtlara geçti yeter ama.
Cumhuriyet Halk Partisi kendi kendi evlatlarını savunmakta asla baş eğmez.
Kayıtlara geçti. Sayın Özkoç teşekkür ediyorum.
Eğer birileri mücadele isterlerse o mücadeleyi vermekten de geri kalmaz.
Sayın Özkoç böyle bir usul yok biliyorsunuz, lütfen rica ediyorum. Bakın bir hakkı istismar etmeyelim. Rica ediyorum. Buyurun Sayın Akçay.
Sayın Başkan, çok özür dilerim. Sayın Başkan, rica ediyorum.
Ben kayıtlara geçmesinin süresi yoktur.
Geçti ama yapmayın yani lütfen.
Bakın Sayın Başkan lütfen.
Ama beş dakika geçiriyorsunuz. Ne olur yapmayın lütfen.
Kayıtlara geçmesinin süresi yoktur. Ben grup başkan vekili olarak kayıtlara geçmesi için ağır ithamlarda bulunan bir milletvekilimize temiz burada söz verdiniz. Ben de kayıtlara geçmesi için konuşuyorum. Bakın değerli grup başkan vekili arkadaşım da kalkacak, o da konuşacak. Bizim haklarımızı elimizden alarak burayı yönetemez.
Ona da bu kadar uzun vermeyeceğim söz yani. Rica ediyorum. Sayın Akçay buyurun.
Teşekkür ederim.
Açmıyorum zaten mikrofon. Kayıtlara geçsin ya. altmışa göre yerinizden istiyorsanız bir dakika. Kayıtlara geçsin diyorsanız süre yok zaten.
Yok.
Buyurun.
Efendim, kayıtlara geçmesi kafidir. Bu bütçe görüşmeleri için konulan kural gereğince grupların konuşmaları bittikten sonra parti grupları, grup başkan vekilleri kendi görüşlerini ikişer dakika olarak ifade edecekti.
Doğru.
Ama zaman zaman tabii bu sataşmalar da e, söz konusu olabiliyor. Şimdi Sayın Özkoç'a şunu söylemek isterim. on iki Eylül öncesi bir takım e, hadiselere atıfta bulunuyor. Yalnız kendisiyle de çelişkiye düştüğünü hatırlatmak isterim. Mahir Çayan için iki bin yirmi yılında kanun teklifi vermek on iki Eylül öncesi bu silahlı terör örgütlerinin mücadelesini veya iki bin on iki e, günümüze taşımak demektir. Yani bu e, birincisi bu. E, te, e, şimdi demagojiden, polemikten uzak durmak gerekir. Bir hakikat vardır. Alaattin Çakıcı terörist değildir. Cezasını da fazlasıyla yirmi yıl cezaevinde kalmak suretiyle çekmiştir cezasını. Ne suçu işlemişse. Hala bunu sanki nefes aldırmayacak, su içirmeyecek halde bir takım aleyhine propagandalarla tahrikleri yapan da Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Şimdi Alaattin Çakıcı terörist değildir ama Mahir Çayan teröristtir, Abdullah Öcalan teröristtir.
Kayıtlara geçti. Teşekkür ederim.
Ayrıca, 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 ayrıca,
Arkadaşlar müsaade edin. Grup başkan vekilleri konuşuyor.
şimdi ben Öcalan teröristtir deyince H D P sıralarından tepki geliyor. Onlar da terörist Öcalan'ın destekçileridir.
Kayıtlara girdi.
Ayrıca Sayın Başkan, ayrıca Sayın Özkök, gerekirse biz bu mücadeleyi yapmaktan kaçınmayız derken neyi kastetti ben anlayamadım. Onu da bir vesileyle açıklarsa memnun olurum. Teşekkür ederim.
Sayın Özkoç müsaade edin. Sayın Beştaş'ın söz talebi var önce. Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, biz en sonunda topluca yanıtlarımızı vereceğiz ama madem ki kayıtlara geçiyor, şunu söyleyeyim. Hukuk değil, bir ırkçı nutuk dinledik. Irkçılığın nasıl olduğunun tarihini yazan bir konuşma ve grupla karşı karşıyayız. Dün, dün, dün ırkçılığa sözde karşı çıkıp burada gelip meclis kürsüsünden ırkçılık yapmak ancak onlara yakışır. Biz çeteleri desteklemiyoruz.
Evet Sayın Özkoç. Müsaade edin Sayın Özkoç size vereceğim. Önce Sayın Özkoç da söylesin. Buyurun Sayın Özkoç. Sırayla sırayla Sayın Özkoç buyurun lütfen. Onda ben müsaade edin, ben karar vereyim kim konuşacağını.
Anladım efendim, anladım. Alaattin Çakıcı ile ilgili eli silah tutan herkese karşıyız diyorlar. Alaattin Çakıcı'nın eli silah tutmuştur. Adam öldüren herkese karşıyız diyorlar. Alaattin Çakıcı adam öldürmüş ve adam öldürtmüştür. Öyle biz mafyadan korkarak, mafyaya baş eğerek devleti yönetemeyiz. Mafyayla birlik olup devleti yönetemeyiz. Alaattin Çakıcı terör örgütlerinin kendisi başıdır, mafyanın da başıdır.
Sayın Akçay. Sayın Akçay buyurun.
Şimdi belli bir isnattan cezasını çekmiş bir insan, tahliye olmuş, cezasını çekmiş. Hala ne yapacaksınız? Öldürecek misiniz?
Özel, özel yasa çıkartarak olmaz.
Bir dakika.
Sayın, müsaade edin.
Bir, bir dakika.
Müsaade edin Sayın Özkoç.
Sayın Başkan.
Sayın Akçay sizi gayet sakin dinledi.
Sayın Başkan. Alaattin Çakıcı'nın bu infaz düzenlemesinden yararlandığı sürede iki ayı geçmeyen bir süredir. İki aydır. Eğer yararlandı diyorlarsa o kadar yararlanmıştır. Ama yirmi yılı aşkın süre cezaevinde kalmak suretiyle neyse yargının verdiği, mahkemelerin verdiği hükmün infazı gerçekleşmiş. Hala bu kini duyuyorsanız Alaattin Çakıcı'nın bu işlediği suçlar diye değil, Alaattin Çakıcı'nın ve babasının eskiden verdiği mücadelenin kinini ve düşmanlığını yaşıyorsunuz. Alaattin Çakıcı'yı onun için düşmansınız.
Evet.
Ayrıca
Birleşme on dakika ara. Müsaade edin. Teşekkür ederim. Ben konuşmanız bit.
Bulundu. Ona cevap vermem lazım.
Buyurun ona da verin cevap.
Şimdi
Vermedim daha, buyurun.
kendileri ırkçılık yakıp başkalarına ırkçılık isnat etmeye kalkmasınlar. Konuşmacımızın konuşmalarında buna ilişkin zerre toz bulunduramazlar. Türk milliyetçisiyiz biz. Irkçılık ayaklarımızın altındadır. Irkçılığın da panzehir, panzehiridir bizim milletimiz. Irkçı kendileridir.
Birleşme on dakika ara veriyorum.